45. Kelime, anlamı kemirmek, rahatsız etmek.
Gnaw.
Gnaw.
Örnek cümleler:
Babies like to gnaw hard objects when they are teething.
Babies like to gnaw hard objects when they are teething.
Bebekler diş çıkarırken sert nesneleri kemirmeyi severler.
The feeling that I've forgotten something has been gnawing at me all day.
The feeling that I've forgotten something has been gnawing at me all day.
Bir şeyi unuttuğum hissi bütün gün beni rahatsız etti. 46. Kelime, anlamı gitmek, ilerlemek.
Go.
Go.
Örnek cümleler:
We don't go to the cinema very often these days.
We don't go to the cinema very often these days.
Bu aralar sinemaya pek sık gitmiyoruz.
Can't we go any faster?
Can't we go any faster?
Daha hızlı ilerleyemez miyiz? 47. Kelime, anlamı kışkırtmak, dürtmek.
Goad.
Goad.
Örnek cümleler:
He goaded the bull with a spear.
He goaded the bull with a spear.
Boğayı mızrakla dürttü.
He refused to be goaded by their insults.
He refused to be goaded by their insults.
Onların hakaretleriyle kışkırtılmayı reddetti. 48. Kelime, anlamı silip süpürmek, çabuk yemek.
Gobble.
Gobble.
Örnek cümle:
She gobbled her dinner.
She gobbled her dinner.
Akşam yemeğini silip süpürdü.
Come up.
Anlamı gündeme gelmek.
Come up.
This issue has come up last week.
This issue has come up last week.
Bu konu geçen hafta gündeme geldi.
In the bag.
Anlamı çantada keklik.
In the bag.
The final match is not in the bag.
The final match is not in the bag.
Final maçı çantada keklik değil.